Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mevlidimiz var. Camiye gidiyoruz, camiye. Mevlid yapıyoruz. Sünnet mevlidi ve hayır. <laughs> Birazdan çekeceğim camide mevlidi. Yani hatıra olarak bize de siz de izleyin. Oğlumuz giydi sünnetliklerini.
Bugün bundan belli bir zaman önce aramızdan ayrılıp ahiret alemine intikal eylemiş olan Mehmet kardeşimizin ruhuna ithafen Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okuyacağız. Aynı zamanda bugün Aras yavrumuzun da sünneti münasebetiyle sünnet-i Resulullah'ı ihya etmenin şerefine bu meclisi, bu Kur'an meclisini tertip etmişlerdir. Cemiyetleri mübarek olsun. Aras yavrumuza acil şifalar diliyoruz. Sünnet-i Resulullah ile dolu bir hayat diliyoruz. Merhum Mehmet kardeşimize de Yüce Mevla'dan rahmetler temenni ediyoruz. Bu süre içerisinde Allah kelamı Kur'an-ı Kerim okunacak, Mevlid-i Şerif okunacak. Sizlerden huşu içerisinde dinlemenizi rica ediyoruz. Mevlid-i Şerif anında sevgili Peygamberimizin ismini duyduğumuzda lütfen ona salatu selam göndermeyi de ihmal etmeyelim. Umulur ki Yüce Mevlam bizleri o şerefli Nebi'nin şefaatine mazhar eyler. Göstereceğiniz anlayıştan dolayı şimdiden teşekkür ediyoruz. Yüce Mevlam cümlenizden razı olsun. Bu meclisi Muhammediye'nin manevi ecrinden cümlemizi hissedar eylesin.
Amin.
الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
İşin önü hergize beter olmayan sonu.
Yavaş konuş, yavaş. İyisiniz. İyiyim şükür. Sen de iyisin. Millet iyi.
Her nefeste Allah'a müdam, Allah'a olur her iş tamam.
Allah iyilik versin.
Bir kez Allah dese aşk ile lisan, bari ne hacet kılavuz sözü çok. Biridir Allah, ondan artık Tanrı yok. Ey azizler, işte başlar söze, bir vasiyet kılavuz illa size. O vasiyet kimdir evher kim tutar? Mis gibi kokusu canlarda tüter. Hak Teala rahmet eyleye ana, kim beni ol bir dua ile ana. Her ki diller bu duada buluna, Fatiha olmamaya çare mi var? Hazan görmüş bir gül gibi solmamaya çare mi var?
Hani ecdat, hani ata, Hakka karşı yapma hata. Tabutu denen aç ata, binmemeye çare mi var? Tabutu denen aç ata, binmemeye çare mi var? Gittin o günden beri viran olmuş benim dünya. Derin nur doluydu gözleri, nasır tutmuştu ellerin. Ey benim sevgili babam, ey benim sevgili babam. Aman babam, canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünyam. Seyyid-i Kainat Hazreti Fahr Alem Muhammed Mustafa salavat. Amine Hatun Muhammed anesi olsa defden doğdu dürdanesi. Çünkü Abdullah'dan oldu hamile, vakti erişti heftehü eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakın. Çok alametler belirdi gelmedin.
Ol Rabiul evvel ayın gecesi, sığadı kuvvetle hemen. Doldu al saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavat zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima, hatta tenalu cenneten ve naima. Gel dilersiz bulasız fevzü necat, aşk ile derd ile deyin. Es-salat, es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Buyurun amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey nuru nübüvvetle nar-ı nemrudu söndüren, yüzlerimizi ahir zaman nebisiyle güldüren Ulu Allah, bizleri bitmez tükenmez rahmetine, Habibinin şefaatine mazhar eyle Allah'ım. Sevgili Peygamberimizin doğum saatini duyduk. Saygı maksadıyla kıyama durduk. Bu halimizi kendisine duyur ya Rabbi. Yerlerimize oturmadan önce cümle günahlarımızı affı mağfiret eyle Allah'ım. Kırık gönüllerimizle sana yalvarıyoruz. Bizleri Habibine layık ümmetler eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Ruhuna ithafen Mevlid-i Şerif tertip edilmiş olan, bundan bir süre önce aramızdan ayrılıp ahiret alemine intikal eylemiş olan Mehmet kardeşimize sen rahmetinle tecelli eyle ya Rabbi. Mekanını cennet eyle ya Rabbi. Sünnet olan küçük yavrumuz Aras yavrumuza acil şifalar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin. Bi hurmeti Habibikel emin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.
Evvel gelel bu devlete, kimse layık olmadı bu rifate.
Çünkü kamusun görüp geçti öte, vardı erişti ol bu hazrete. Bir hurufu lafızı savt ol padişah, Mustafa'ya söyledi bir iştibah. Dedi ki mahbubu matlubum benim, sevdiğin can ile mabudum benim. Gece gündüz durmayıp istediğin, ne ola ki görsem cemalin dedin. Gel Habibim sana aşık olmuşam, cümle halkı sana bende kılmışam. Ne muradın var ise kılam reva. Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Hak Teala'dan erişti bir nida. Ya, ya Muhammed, ben sana kıldım ata. Ümmetini sana verdim. Ey Habib, Cennetimi anlara kıldım nasip. Ey Habibim nedir ol kim diledin, bir avuç toprağa minnet meyledin. Ben sana aşık olacak ey Latif, senin olmaz mı alem ey şerif? Zatıma mirat edindim, zatını bile yazdım, adım ile adını. Hem dedi kim ya Muhammed ben seni bilürem, görmeye doymazsın beni. Avdet edip davet et kullarımı, ta gelü ben göreler didarımı. Hakkın emriyle ol şahı cihan, Ümmü Hani. Biz kamumuz kulları sen şahsın, gönlümüz içinde ruşen mahsın. Ümmetin olduğumuz devlet yeter, hizmetin, hizmetin kıldığımız izzet yeter. Ya ilahi ol Muhammed hak için, ol şefaat kâne Ahmed hak için. Gözü yaşı hak için aşıkların, bağrı başı hak için sadıkların. Bizi günahkar, asi mücrim kulları yarlıga kıl kim günahlardan beri. Sana layık kullarınla hem demet. Ehli derdi Sohbetine mahrem et. Hem Süleyman fakire rahmet et, yoldaşın iman makamın cennet et. Affidü isyanımızı kıl rahmeti, ol Habibin yüzü suyu hürmeti. Ya ilahi saklagıl imanımız, verelim iman ile Kur'an ile ta canımız. Ya ilahi kılma bizi zalli, bu duaya cümlemiz diyelim amine amin. Ümmetinden razı olsun ol mu'in. Rahmetullahi aleyhim ecma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون.
Olsun, yok zarar. Hoş geldin.
صدق الله العظيم.
Buyurun amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Bir cümle zerrat-ı kainattan sadır olan hamdü senalar, minnet ve şükranlar, takdisler, tazimler, tebciller ancak sana mahsustur. Sayısız nimetlerinin içinde bulunuyoruz. Bu nimetlerinin en büyüklerinden ve en güzellerinden olan iman nimetinden bizleri ebediyen mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, Kitab-ı Kerim'inde üd'ûni estecib leküm. Ey kullarım bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyuruyorsun. Şu anda acizane, fakirane fakat halisane yalvarış ve yakarışlarımızla ellerimizi sana açtık, boyunlarımızı büktük, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, Mevlid-i Şerif'i, aralarında getirmiş olduğumuz salatü selamları dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle Allah'ım. Hasıl olan ecr mesubatı evvelen ve bizzat hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, Nebi-i Zişan, Fahr-ı Alem, Efendimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın mübarek, temiz ve aziz ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ikram eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin âli ezvacı tahirat ve sahabe-i güzin ruhlarına da vasıl eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, bilhassa okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, Mevlid-i Şerif'ten, salatu selamlardan, tahiyyatü ikramdan hasıl olan ecr mesubatı, iş bu Mevlid-i Şerif'i tertip eden din kardeşimizin ahirete intikal eylemiş olup isimleri kendi kalbince murad olunan cümle yakınlarının ruhlarına olmak üzere, bilhassa bundan belli bir zaman önce aramızdan ayrılıp ahiret alemine intikal eylemiş olan merhum Mehmet kardeşimizin ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Din kardeşimizin mekanını cennet eyle Allah'ım. Kur'an-ı Kerim'in nuru ile kabrini tenvir eyle Allah'ım. Taksiratını affeyle, seyyiatını hasenata tebdil eyle ya Rabbi.
Bahusus din kardeşimizin tertip etmiş olduğu bu güzel mutlu günü sen hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Sünnet cemiyetini mübarek eyle ya Rabbi. Sünnet olan küçük yavrumuz Aras yavrumuza acil şifalar nasip eyleyip hayatı boyunca sünnet-i Resulullah üzere yaşamayı kendisine ve cümlemize nasip müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Din kardeşimize yavrusunun bugünkü bu güzel mürüvvetini nasip edip gösterdiğin gibi diğer büyük mürüvvetlerini görmesini de nasip eyle Allah'ım. Bahusus bu davete icabet ederek uzaktan yakından teşrif edip huşu içerisinde Kur'an-ı Kerim, Mevlid-i Şerif'i dinledikten sonra gönülden yalvarışlarıyla sana amin nidalarıyla yalvaran kadın erkek cümle din kardeşlerimizin de ahirete göçmüş ana baba, evlad-ı iyal, akraba talukatının ve bil umum ehli imanın ruhlarına hediye eyliyoruz. Sen vasıl eyle Allah'ım. Nesilleri kesilmiş, isimleri silinmiş, nişanları iki kabir taşı iken onlar da kaybolmuş, mezarları çimenzar olmuş. Mübarek gün ve gecelerde kendilerine bir Fatiha dahi gönderecek kimseleri kalmamış, rahmete muhtaç nice nice din kardeşlerimizin, bilhassa iş bu Şapçı kasabası kabristanlığında yatmakta olup bir Fatiha'ya muhtaç olan nice nice din kardeşlerimizin ruhlarını da bu Kur'an meclisimizden haberdar eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, hasta kullarına şifalar ver, dertli kullarına devalar ver, borçlu kullarına edalar ihsan eyle.
Amin.
Ne murad olanları bermurad eyle. Ne şad olan ümmeti Muhammed'i en kısa zamanda henden şadan eyle Allah'ım. Bizleri görünür görünmez her çeşit afet ve belalardan, yangınlardan, sellerden, depremlerden, hastalıklardan, bilumum afetlerden, bilhassa yaşadığımız son çağda ani süratli beklenmedik bir şekilde zuhur eden trafik kazalarından cümlemizi emin-i muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu anda duamıza amin nidalarıyla katılan din kardeşlerimizin kalplerinden geçen her ne dilekleri varsa sen onları nasip ve mukadder eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Son nefesimiz hitamında kelime-i münci-i mübareke ki buyurun aşk ile, şevk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü mübarek cümlelerini rahat döşeğinde çoluk çocuğunun yanında tekrarlayarak bu dünyadan ebedi aleme göçmeyi ve böyle bir hüsnü hatime ile sana ruh teslim edip çene kapamayı cümlemize, cümle inanan kardeşlerimize de nasip müyesser eyle Allah'ım.
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
Amin bi hurmeti habibikel emin. Amin ve bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Cenab-ı Mevlam kabul eylesin. Mevlid-i Şerifiniz mübarek olsun.
Amin.
Sabrınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah Zülcelal cümlenizden razı olsun.
Al. Ağzınıza sağlık.
Eksik olmayın. Allah razı olsun.